Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Safari'de adres geçersiz olduğu için sayfayı açamıyor hatası nedir ve burada bu hatayı nasıl çözebileceğinizi sizlere aktaracağız. Yani burada aslında adres geçersiz derken büyük ihtimalle yazım yanlışı yaptığınızı site adresiyle ilgili bizlere söylüyor. Siz yeniden yüklemeyi deneyebilirsiniz. Safari uygulamasını silin, yeniden yükleyin ama site adresini, yani burada adres geçersiz derken o yazmış olduğunuz adresin URL'nin linkinin yanlış olduğunu söylüyor bizlere. Burada büyük küçük harfe dikkat edin. Türkçe harflere mutlaka dikkat edin. Domainde Türkçe harf kullanmayın. Türkçe karakter kullanmayın. Bunlara dikkat edebilir. Çerezleri vesaire temizleyebilirsiniz. Sorun çözülmezse farklı tarayıcıda deneyebilir. O tarayıcıda da aynı adresin açılıp açılmadığını sorgulayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.